Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün yine yeni bir konu ve yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Yine cinsellik konusunu ele alacağız. Hani derler ya, bu hamur daha çok su kaldırır. Bu konuda konuşacağımız çok şeyler var. Bugünkü videomuzda erkek cinselliğini konuşacağız. Esasında şöyle bir dışarıdan bakıldığında erkeklerin kadınlara kıyasla bu cinsellik konularını daha rahat konuştuklarını düşünürüz. Ama aslında hiç de öyle değildir. Evet, erkeklerinki esasında bir ağzı bozukluktur. Erkekler ne yazık ki artık erkeklik gururu mu diyelim, narsistik bir tutum mu diyelim, pek sorunlarını konuşmaya yanaşmazlar. Genellikle problemlerini kendi iç dünyalarında halletme eğilimi içerisindedir. Erkeğin yapısında bu vardır. Kadınlar bu anlamda sorunlarını paylaşmaya, dertlerini anlatmaya daha yatkındırlar. Buna cinsellikle ilgili sorunlar da dahil. Ama demin de söylediğimiz gibi bizim konumuz erkek cinselliği. Ülkemizde erkek cinselliği son derece problemli. Erkeklerde erken boşalma %40'lar civarında. Bu neredeyse her iki erkekten bir tanesinin hayatının belli bir evresinde erken boşalma problemini yaşadığını bizlere gösteriyor. Erkeklerde empotans, sertleşme sorunu %20-25'lerde dolaşıyor. Bu ne demek? Her 4 erkekten birisi yine hayatının belli bir evresinde bu sorunu yaşıyor. Tabii hayatının belli bir evresinde derken öyle 3-5 aylık bir süreden bahsetmiyoruz. Klinik tecrübelerim bana bu sorunların yıllar boyunca devam ede geldiğini göstermiştir. Problemi çözmek için herhangi bir çaba harcamadığın takdirde, derdine derman aramadığın takdirde o sorunun durduğu yerde çözülmesini beklemeyiz. Aksine entropi kuralı gereğince sorunlar ikinci sorunları beraberinde getirir ve bu bir çöküşü, bir çürümeyi tetikler. Evlilikte cinselliğin aksaması evliliğin içini boşaltır, ilişkiyi zayıflatır ve bireyleri yıpratır. Ve sonunda dostlar alışverişte görsün tarzı bir birliktelikten, içi boşalmış, ilişkisiz bir ilişkiden başka bir şey kalmaz. Bu tabirin altını çiziyorum. İlişkisiz ilişki. Eğer bir evlilikte romantizm ve erotizm yoksa, O evliliği, o ilişkiyi ilişkisiz ilişki olarak tanımlıyoruz. Hani bir ağaç görürsünüz, kocaman bir çınar, devasadır. Ama içini kurtlar kemirmiştir. Günün birinde bir yağmur, bir sel, bir rüzgarla birlikte devrilir gider. Bu koca çınar nasıl da devrildi dersin, bir bakarsın ki içi boşalmış. Aynı şekilde günümüzde birçok evlilik içi boşalmış bir şekilde ilişkisiz ilişki şeklinde devam ediyor. Bunun sebebi evlilikte romantizm ve erotizmin, bizim kültürümüzdeki tabiriyle aşk ve meşkin bitmiş olması. Peki buna sebep olan önemli önemli faktör ne? Erkek cinselliğindeki aksamalar. Hocam erkeklerin cinselliği problemli de kadınların cinselliği çok mu iyi? Deveye sormuşlar, boynun niye eğri diye. Nerem doğru ki demiş. Kadın cinselliği de al birini vur ötekine. Bu bizim toplumumuzun, bu coğrafyanın kanayan yarası. Peki bu sorun neden çözülemiyor? Çünkü bu sorun gün yüzüne çıkartılmıyor. Bu sorunun konuşulması ayıp. Biz uzmanlarca bile konuşulması hoş karşılanmıyor. Videolarıma cinsellikle ilgili aldığım yorumlardan bunu görüyorum. Neredeyse linç ediliyoruz. Nasıl olur da böylesine mahrem bir konuyu böylesine kamuya açık bir platformda dile getirirsiniz dercesine. Nerede konuşacağız bu konuları? Kahve köşelerinde mi? Arka sokaklarda mı? Chat odalarında mı? Sosyal medya platformunda mı? Atalarımız boşuna dememişler. Derdini söylemeyen derman bulamaz. Her şeyden önce bir sorunu çözmek istiyor muyuz? Onunla yüzleşmemiz gerekiyor. Bunun için de onu kabul etmemiz gerekiyor. Fakat genellikle baktığımız zaman erkekler cinsel sorunları olduğunu kabule yanaşmıyorlar. Yıllarca erken boşalma problemi yaşıyor. İlişkileri neredeyse kopma durumuna gelmiş, boşanmanın eşiğindeler. Fakat erkek hayır diyor, benim cinselliğimde herhangi bir sorun yok. Arkadaş işte bak, partnerin, eşin olduğunu söylüyor. Senin ortaya koyduğun veriler de bir sorunun varlığını işaret ediyor. Hayır efendim diyor, benim cinselliğimde bir problem yok diyor. Esasında içi gidiyor. Çünkü sevdiceği arkasını dönmüş gidiyor. Yuvası yıkılmak üzere, çocuklarından ayrı kalmak üzere ama bizimkisi tabiri caizse hala kuyruğu dik tutma çabası içerisinde.
Bunu bir bırakalım. Lütfen. Bir insanın zaaflarıyla yüzleşmesi bir zayıflık değil, bir erdemdir. Aksine bir insanın zaaflarını inkar etmesi çocuksu, immatür, infantil bir davranıştır. Ergen davranışıdır. Yetişkince değildir. Yetişkin insanlar zaaflarının farkında olan ve onları çözümlemeye çalışan, eğer çözümlenemiyorsa da onları yönetmeye çalışan kişilerdir. Zaaflarını inkar eden, yok sayan kişilerse o zaaflarının tutsağı olmaya mahkumdurlar. Yönetemediğimiz bir zaaf bize hükmeder. O bizi yönetir. Bakıyoruz, ilişkinin kalitesini ne belirliyor? Cinsellik belirliyor. Cinsellik problemli. Sen zaafının farkında değilsin ve onu yönetemiyorsun. Artık o zaafın ilişkiyi yönetiyor. İlişkinin kalitesini o belirliyor. Bu ilişkinin ne kadar devam edeceğini o belirliyor. O zaman sen hayatının hakimi olduğundan, özgür bir birey olduğundan, yetişkin bir insan olduğundan bahsedebilir misin? Bahsedemezsin. Sen o zaafının kurbanısın, tutsağısın. O inkar ettiğin, reddettiğin zaafının. Lütfen. Lütfen. Evliliklerin çoğu çözülebilir sorunlardan dolayı çözümsüzlüğe, mutsuzluğa, boşanmaya gidiyor. Bakın, boşanma verilerinden bahsetmiyorum ki neredeyse %50'lere dayanmış vaziyette. Bir de sürdüğü halde içi boşalmış, her iki tarafında mutsuz olduğu, çocukların da ilişkinin bir tarafı olarak mutsuzluk içerisinde bulunduğu evliliklerden de bahsediyorum aynı zamanda. Çözülebilir sorunlardan dolayı evliliklerimizi, yuvamızı, kendimizi, eşimizi ve çocuklarımızı bir mutsuzluğun, bir hiçliğin, bir kaosun içerisine itmeyelim. Yüzleşelim. Yetişkin olalım. Hayatımızın kontrolünü ele alalım. Önce kendi gerçeğimizle bir yüzleşelim. Güçlü yönlerimizin varlığının farkında olduğumuz gibi zaaflarımızı da fark edelim. Erken boşalma çözülebilir bir problemdir. Empotans, sertleşme sorunu çözülebilir bir problemdir.
Bunun için lütfen gerekli adımları atınız. Atılacak ilk adımda kendi gerçeğinizle yüzleşmek ve inkar etmeyi bırakmaktır. Buyurun, yetişkin olmaya, birey olmaya, kendi gerçeğinizle yüzleşmeye ve kendinizin ve sevdiklerinizin yaşam kalitesini artırmaya. Hoşça kalın.